Merhaba.
Biz minik kolejler
Okulumuzda bir günümüz nasıl geçiyor bilmek ister misiniz?
istiyoruz dediğinizi duyar gibiyim. Hadi başlayalım o zaman.
Okulumuza nasıl mı geliyoruz?
Bazı arkadaşlarımız ailesiyle,
Bazılarımız servisle okula geliyoruz.
okul kapısında bizleri güvenlik abi ve bir öğretmenimiz karşılıyor.
Okulun içine kadar bize eşlik ediyorlar.
Bizleri yardımcı ablalarımız kapıda
Öğretmenlerimiz ise sınıfta.
enerjik sesleriyle
Günaydın, hoş geldin diyerek bizleri karşılıyorlar.
sınıfa girmeden önce ayakkabılarımızı değiştiriyoruz.
Biliyor musunuz, ayakkabılarını değiştiremeyen arkadaşlarımıza sınıf ablalarımız yardımcı oluyor.
Eşyalarımızı dolaplarımıza yerleştiriyoruz ve sınıfımıza geçiyoruz.
Sınıfımızdaki merkezlerde bir sürü oynayarak günün neşeli atmosferine giriş yapıyoruz.
Tüm arkadaşlarımız okula geldikten sonra sabah sporu yapıyoruz.
Öğretmenimiz sabah sporu ile güne daha enerjik başladığımızı söylüyor.
Sizler de yapın, tamam mı?
Spordan sonra kahvaltı hazırlıklarına başlıyoruz. Hmm, mis gibi kokular geliyor. Acıktık.
Oo, kahvaltı başladı. Bugün de kaşarlı omlet var.
Ben üçüncü omleti alabilir miyim?
Ellerimizi yıkadıktan sonra
Sınıf öğretmenimizle sınıfımızda bir çember oluşturuyoruz.
güne merhaba şarkısıyla devam ediyoruz.
Daha sonra gün, ay ve yıl hakkında sohbet ediyoruz.
Beyaz tahtamıza günün tarihini yazıyoruz.
Hava grafiğinde günlük hava durumu kontrolümüzü yapıyoruz.
Şimdi sizlere oyun merkezlerimizi gösterelim mi?
Sanat merkezinde yaratıcılığımızı geliştirdiğimiz etkinlikler ve resimler yapıyoruz.
Blok merkezimizde yaratıcı inşa oyunları oynuyoruz.
Dramatik oyun merkezinde siz büyüklerin yaptıklarını taklit ettiğimiz oyunlar oynuyoruz.
Kitap merkezinde kitap inceliyor, görsel okuma yapıyoruz.
Zeka oyunları materyalleriyle sorunlara farklı nasıl çözümler buluyoruz?
Grup oyunları ile oyunlar oynayarak sosyal becerilerimizi geliştiriyoruz.
Keşke bunları bahçede de yapabilsek.
Zaten yapıyoruz ki.
Yaşımıza uygun okuma yazma hazırlıkları yapıyoruz.
Tematik projeler hazırlıyoruz. Bu projeleri bilim laboratuvarında deneylerle destekleyerek
Bilişsel, duygusal ve kültürel zekamızı geliştiriyoruz.
dene dene dene, evet öğrenene kadar.
Şimdi de bilim laboratuvarından dil laboratuvarına.
İngilizce dersimize sınıf öğretmenimizle yaptığımız gibi günün rutini olan takvim, hava durumu etkinlikleri yapıyoruz.
Biliyor musunuz? Öğretmenimiz bizimle hep İngilizce konuşuyor.
Yine çok acıktık. Öğle yemeği zamanı. Yine yemek öncesi hazırlıklarımızı yapıyoruz.
Sonra yemeğimize geçiyoruz.
Size bir sır vereyim mi? Evde yemediklerimi okulda yiyebiliyorum.
Sanırım usta daha lezzetli yemekler yapıyor.
Bakın birlikte yemek yiyince herkes ne kadar mutlu.
Şimdi biraz dinlenme zamanı.
beş altı yaşlar temamızı destekleyici animasyon filmi izleyerek dinlenirken
En minik kolejler dört yaşlar yataklarında dinleniyor.
size bir sır daha vereyim mi? Aslında uyuyorlar ama onları kaygılandırmamak için dinleniyoruz diyoruz.
Açık hava aktiviteleri için her gün bahçeye çıkıyoruz.
Bahçe materyalleriyle oynayarak eğleniyoruz.
Trambolinde zıplamaya bayılıyoruz.
Of, çok terledik. Kıyafet değiştirme zamanı.
Kıyafetlerimizi değiştirirken ablalarımız yardımcı oluyor.
Bize yardımcı olduğunuz için teşekkür ederiz.
Branş derslerimizde neler mi yapıyoruz?
Zihinsel becerilerimizi geliştirdiğimiz
Ve stratejik düşünce yeteneklerimizi arttırdığımız satranç dersinde rekabet ederken eğleniyoruz.
bilişim teknolojileri dersinde ise STEM yaklaşımını kullanıyoruz.
Yaptığımız ürünlerle algoritma mantığı ile problem çözme ve analitik düşünme becerilerimizi geliştiriyoruz.
Dans dersimizde modern danslar öğreniyoruz.
Çocuk bayramında da siz anne babalara bir dansımızı sergiliyoruz.
Beden eğitimi dersine ısınma ile başlıyoruz. Eğlenceli oyunlarla devam ediyoruz.
Müzik ve orf dersinde doğada her şeyin bir sesinin olduğunu,
Ritim tutmayı, beden perküsyonu yapmayı, şarkılara eşlik etmeyi, şarkı söylemeyi,
aynı zamanda müziğe uygun dans etmeyi de öğrenerek duygusal zekamızı geliştiriyoruz.
yüzme dersine de ısınma ile başlıyoruz.
Suda nefes verme, suda durma, yıldız olma etkinlikleriyle devam ediyoruz.
Yarış ve eğlenceli top oyunlarıyla dersimizi bitiriyoruz.
Burası da bizim sohbet odamız. Sohbet ederken oyun oynuyoruz.
Biliyor musunuz ama en çok biz konuşuyoruz.
Yorulduğumuzu sandınız değil mi?
Hayır, sadece acıktık.
Hadi arkadaşlar, ikinci kahvaltımızı yapalım.
Kahvaltı sonrası sınıfımıza dönüyoruz ve büyük bir çember oluşturuyoruz.
Bu arada unutmadan her gün sınıf öğretmenimiz ve İngilizce öğretmenlerimizle kitap okuyoruz.
Daha sonra gün boyu yaptığımız etkinlikler ve öğrendiklerimiz hakkında sohbet ediyoruz ve günü bitiriyoruz.
Of! Anlatırken çok yoruldum. Tüm bunları yorulmadan nasıl yapıyoruz?
Çok güzel bir gün geçirdik ve yarını heyecanla bekliyoruz.
Yarın görüşürüz. Unutmadan TED'li olmak ayrıcalıktır.